Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Evet, güreş deyince arkadaşlar, atasporu güreş. Mesela Türkiye'de ilk karakucak yapılan güreş. Yağlı güreşlerde de birincisi Antalya Elmalı, ikincisi de Kırkpınar. Onun için ben burada Bilal Başkanımıza ve Sayın Belediye Başkanımız Bekir Şimşek Bey'e, il müdürümüze, bu işe emeğe geçenlere herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Nice nice Kızıldağ güreşlerinin yapılmasını saygılarımla arz ediyorum. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
MYK üyem, Sarıçam Belediye Başkanım, Karaisalı Belediye Başkanım, Gençlik Spor İl Müdürüm, güreşimizin yıllarca emek vermiş federasyon başkanlarım, değerli basın, hepiniz hoş geldiniz. Atasporumuz güreşin 539. yıl dönümünde bu sene Allah'ın izniyle geriye dönüp daha güzel bir program olacağını düşünüyorum. Karaisalı'da bu sene güzel Kur'an okuma yarışması nereden esinlendi diye böyle bu programda düşünürseniz belediye başkanımla beraber istişare ettik Kaymakam Bey'le. Biliyorsunuz belki bilmeyen arkadaşlarımız var. Karaisalı Pehlivanlar Diyarı, Hafızlar Diyarı olarak geçmişten bilinir. Rahmetli Muzaffer Hocamız, Allah rahmet eylesin, gününden. Onun için bu sene bu etkinliğe yaşatabilmek adına ileriye dönük güzel Kur'an okuma yarışmasını da ekledik. Daha güzel bir şey olacak. Sayın Gençlik Spor İl Müdürümüz de güreşçi yetişmesi konusunda ilçemize, ilçe müdürümüzle birlikte çok güzel emek veriyorlar. Desteklerini esirgemiyorlar. Şu anda da güzel pehlivanlar yetiştiriyor hocalarımız. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Aslında Karakucak güreşlerinde eskiden atalarımız düğünlerde bir gün, iki gün güreşler olurdu. Onlar
Başlatıyoruz. İnşallah yine üst üste 3 defa birinci olan güreşçimiz, pehlivanımız altın kemerini alacaktır. Sayın Başkanım, Sayın
Saygıdeğer MYK üyem, kıymetli AK Parti İlçe Başkanım, değerli Vekil Başkanım, değerli Sarıçam Belediye Başkanım, ben de sizleri ve buradaki tüm basınımızın güzide temsilcilerini şahsım ve teşkilatım adına saygıyla selamlıyorum. Evet, malumunuz Şehit İsmail Hakkı için bu sene ülkemizde bugün bir yas ilan edildi. Ve başkanımın da bu duyarlılığıyla Cuma günü yapacak olan organizasyondaki Kur'an okuma yarışmasını onun adına hitap etmesi de çok büyük bir güzellikti. Ben kendim adıma, şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
539 yıldır düzenlenen bu etkinlik tartışmasız Adana'mızın ve ülkemizin marka etkinliklerinden bir tanesidir. Bizlere düşen de bu etkinliğin her geçen gün daha kaliteli bir hale getirebilmek ve bunu sürdürerek Türk sporuna katkı sunmasını sağlamaktır. Dolayısıyla bu organizasyonun 539 yıl önce başlatan ve bugüne kadar gelmesinde emeği geçen tüm rahmetle kavuşmuşlara rahmet diliyorum. Sürdürenlere çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyon az önce Mustafa Bey de ifade etti, Türk sporunun önemli altyapılarından birisini oluşturmaktadır. Bu manada da ben 4 yıldır buradayım. <clears throat> 4 yıldır da çok büyük bir destek sağlayan başta Karaisalı Belediye'mize ve en önemli katkıyı da süren Sarıçam Belediye Başkanımıza ve ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Büyük bir marka değeri oluşabilmesi için hem şahsen ailemizle birlikte burada olarak organizasyonumuza destek olacağız, hem de üzerimize düşen neyse onu yerine getireceğiz. Ben emeği geçen başta buradaki ekibe ve özellikle de bu işin mutfağında olan sizlere de canı gönülden teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Değerli MYK üyem, çok değerli Karaisalı Belediye Başkanım, çok değerli Gençlik Spor İl Müdürümüz, sporumuzun duayeni İlyas abim, güreşimizin çok kıymetli temsilcileri, çok kıymetli basınımızın kıymetli mensupları, 539. Kızıldağ Karakucak Güreşleri'nin basın toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle bu basın toplantımıza katılarak tarihi önemi olan bu organizasyonun tanıtımına ve duyurulmasına verdiğiniz destekten dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ramazanoğulları Beyliği'nden başlayarak bugüne gelen Türk İslam Geleneğinin önemli organizasyonu bir tanesi olan 539. Karakucak Güreşlerine katılacak tüm güreşçilerimize başarılar diliyorum. Seyir zevki yüksek, kıran kıran müsabaka olacak bu organizasyona tüm hemşehrilerimizi, tüm güreş severleri bekliyoruz inşallah bu organizasyonda. Bu vesileyle de ile Türk gibi güçlü deyimini dünya literatürüne sabitleyen Kel Aliço, Kurtdereli Mehmet, Koca Yusuf, Yaşar Doğu, Tevfik Kış, İsmet Atlı gibi dünyada başarılarıyla göğsümüzü kabartan güreşçilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu organizasyonun düzenlenmesinde başta ev sahibimiz Karaisalı Belediye Başkanımız şahsına Karaisalı Belediye'mize, Gençlik ve Spor İl Müdürümüzün şahsında Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Güreş Federasyonumuza, Adana Valiliğimize, Karaisalı Kaymakamlığımıza ve emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler de buralara kadar gelip bu organizasyona katkı sunarak tanıtımına verdiğiniz destekten dolayı da bir kez daha ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Soru cevap başkanı.